Canım seninle çok işim var. Her şeyi sorduracak mısın böyle? Good vibes only. Harca biraz cash, bitmez azalır bizdeki servet. Bak milletin işi kasap, bizde banka dolu kankalarla her gün parti var bir yolu. Diyorlar ki aptala malum olur ama eski manitalar ayıkmadı durumu. Sorsan hepsi playboy, hepsi hızlı çocuk, hepsi teşko. Bizde pes yok, tak koluna Louis çanta. Es bu şehirde tıpkı kardeşen. Karışık kafam ve işler, sataşır ayarsız itler. İş bileme lütfen, üsteleme gülmem. Pisliğini çekmem bir prens gibi. Varsa gidelim, gel beraber gidelim. Düşeceksek de beraber düşelim, çizelim, hep üstünü çizelim. La bize kim ne yapabilir? Varsa gidelim, gel beraber gidelim. Düşeceksek de beraber düşelim, çizelim, hep üstünü çizelim. La bize kim ne yapabilir? Hayalimiz olay yaratsa da, her ne kadar serseri olsak da, kadınlar görüyor diyor inşallah, anneler görüyor diyor maşallah. Şehrin her yerini turlamışım, bütün gece içmişim hiç durmamışım. Hatun aramış ben açmamışım, dedim ona yeter ve saçmaladın. Sorsan hepsi playboy, hepsi hızlı çocuk, hepsi teşko. Bizde pes yok, tak koluna Louis çanta. Es bu şehirde tıpkı kardeşen. Karışık kafam ve işler, sataşır ayarsız itler. İş bileme lütfen, üsteleme gülmem. Pisliğini çekmem bir prens gibi. Varsa gidelim, gel beraber gidelim. Düşeceksek de beraber düşelim, çizelim, hep üstünü çizelim. La bize kim ne yapabilir? Varsa gidelim, gel beraber gidelim. Düşeceksek de beraber düşelim, çizelim, hep üstünü çizelim. La bize kim ne yapabilir?